Şimdi ee, Ece'ye uyku vakti çok geç oldu. Odasını hazırladık. Ee, bütün arkadaşları burada. Hepsi onunla birlikte uyuyacak. Bıdış, Köpüş, Penguen, Pony, Elif, Lili. Bu Chucky bu. Bu, bu var ya bu. Bu tam Chucky. Bu uyanabilir de gece, bunu kaldıracağım buradan. Hipopotam, kedi, yumuş, ayıcık. Aa, burada kim var ya? Nasrettin Hoca diyeceğim. Lan neydi lan senin adın? Hmm, Şirin Baba. Fil burada. O fil. Harbi yani fil gibi yatmış. Köpüş. Ve kocayı. Ece! Bütün arkadaşların yatağa geldi. Görmek ister misin? Senin bütün arkadaşların... <laughs> Bu ne kız, nereden geliyorsun sen? Ayvalık'tan mı geliyorsun acaba? Bütün arkadaşların yatakta seni bekliyorlar.
Hayır.
Efendim?
Senin bak bunun adı Büyük Angela.
Evet, merhaba Büyük Angela, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın koca ayı?
Ben de iyiyim. Bütün arkadaşlar burada toplandık.
Ben, ben, ben senin göbüşüne düşüp pırtlandıracağım seni.
Tamam. E, pırtlandıktan sonra bu bütün arkadaşlarla birlikte uyumak ister misin? Vav, herkes burada Ece. Büyük Angela, herkes burada. Bak bak. Girmek ister misin yatağa? Herkes burada seni bekliyor.
Aa, Büyük Angela'nın şapkasına bak.
Çok güzel senin şapkan ama. Wow.
Merhaba.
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 Merhaba Ece.
Merhaba.
Merhaba Ece.
Merhaba. Merhaba kurbağa.
Vak vak.
Merhaba patlıcan.
Patlıcancı.
Merhaba.
Miau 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 miau.
Merhaba kedi. Merhaba.
Merhaba merhaba. Ben hipopotam.
Hadi merhaba.
Merhaba. Beni.
Merhaba, merhaba Lili.
Merhaba Ece, nasılsın?
Merhaba Elif.
Ah, me, merhaba Ece.
Merhaba Pony.
Miau. Miau, merhaba.
Merhaba Ayıcık.
Merhaba.
Merhaba Penguen.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Bıdık.
E, merhaba Ece, nasılsın? Hmm, Hepimiz buradayız. Hepimiz buradayız.
Ya kocayı.
Efendim.
Hani Büyük Angela senin göbüşüne düşüp pırtlandıracaktı seni.
Hadi pırtlanalım o zaman.
Hadi.